İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Mert pres hata yaptı. Şut son anda Mert. Yakın mesafeden çıkarttı topu Mert. Matsuki baskıyla topu kazandı, geçemedi Mert'i. Şimdi Rafa Silva çok süratli taşıyor. Rafa Silva çalım denedi, sıyrılamadı, açıldı top sağ kanada. Raşit aldı ayağına. Rashica Svensson'dan destek. Svensson ortayı yaptı. Semih ve gol! Semih Kılıçsoy! 3. dakika. Semih'le öne geçti Beşiktaş. Topun gelişine harika vurdu Semih. Beşiktaş'ı öne geçirdi. Saniyeler önce Beşiktaş kalesinde Matsuki pozisyonu değerlendiremedi. Devam eden atakta Svensson çevirdi. Semih Kılıçsoy golü attı. İşte gol. Bu orta. Topun gelişine Semih Kılıçsoy. Bıraktı sola İsmail. Deniz. İsmail. Svensson dokundu. Raşit Salah aldı topu. Raşit Salah'ın pas Semih'e doğru. Lis çıktı kalesinden. Savunmaya çarptı. Kaleye doğru gitti. Gol! Çok büyük bir talihsizlik yaşıyor Mateusz Lis. O topu uzaklaştırmak için çıktı kalesinden. Savunmaya çarptı, ağlara gitti. Beşiktaş 2-0 önde. Bu topu uzaklaştırmak istedi Göztepe kalecisi. Takım arkadaşına çarpıyor ve Göztepe filelerine gidiyor. Matsuki ortayı yaptı. Kafa vuruşu arka direğe doğru açıldı. Kafa direkten döndü, ardından gol. 2-1 oldu skor. Ceza sahası içinde Bokele. Direkten dönen topta kafayı vurdu, golü attı, 2-1 oldu. 2 dakika önce kendi kalesine attığı golün ardından bu kez Beşiktaş filelerini havalandırıyor. 13 dakikada 3 gol var Dolmabahçe'de. Malcom Bokele.
Rafa Silva ortayı yaptı. Sekti açıldı arka tarafa. Masuaku kaleye baktı. Masuaku vurdu. Lis çıkarttı. Lis böyle çıkarttı Masuaku'nun vuruşunu. Şimdi uzun bir taç. El Musrati sekti top. Şut son anda Mert. Mert Günok harika uzandı, kornere çeldi. İşte El Musrati. Ondan seken top, sırtı dönük. Çok akrobatik bir vuruş. Köşe vuruşu kullanılıyor şimdi. Ceza sahası içine doğru. Bir kafa ve gol! 2-2 oldu. Göztepe Beşiktaş deplasmanında beraberliği yakalıyor. Ceza sahası içine gelen orta. Taha Altıkardeş kafayı vurdu. 2-2'ye getirdi skoru. 2-0'dan 2-2'ye geldi maç. Şimdi Juan çekti topu önüne. Aradan bıraktı. Sole ceza sahasında El Musrati dokunuyor. Top dışarıda. Köşe vuruşunu gösterdi hakem. Göztepe'li oyuncuların penaltı beklentisi var. Sole sakatlık yaşayan isim. İşte pozisyon. Sekti top. Semih indirdi. Rashica çok iyi bıraktı Rafa Silva'nın önüne. Rafa Silva. Rafa Silva'dan Rashica'ya. Rashica şut dışarıya. Milot Rashica. Masuaku. Rafa Silva'dan önce araya girdi Eliton. Göztepe atağını başlatmak istiyor. Udokay'dan kurtuldu. Sağ kanatta Romulo aldı ayağına. 2-2 pozisyon. Romulo taşıyor, arkada Juan var. Romulo girdi içeriye. Şut pozisyonu Paulista. Gabriel Paulista'dan hayati müdahale. Masuaku. Svensson. Yine geliyor Beşiktaş. Rashica. Rashica sert orta sekti. Kale sahasına indi Liz. Masuaku Göztepe yarı alanına taşıdı, bıraktı Semih'e. Semih Kılıçsoy. Semih ortayı yaptı Rashica'ya doğru. Rashica gitti. Rashica dokundu. Top kaleye yönelmedi. Milot Rashica istediği vuruşu yapamıyor. Büyük bir fırsat kaçtı Beşiktaş adına. Deniz kaybetti. Svensson. Rafa Silva yeniden Rashica. Rashica çevirdi. Immobile şut dışarıya. Ciro Immobile. Önce Rashica, ardından Immobile. İki fırsat. İkisini de kullanamadı Beşiktaş. Gedson Fernandes kayarak müdahaleyle aldı topu, kazandırdı Beşiktaş'a. Ciro Immobile bıraktı Semih'e. Semih Kılıçsoy yerden gönderdi. Rafa Silva bıraktı. Immobile dışarı vurdu.
Tijanic. Tijanic'ten pas. Anthony Deniz. Deniz sıyrıldı çok rahat. Sağda boşluk var. Kendisi getirdi Deniz. Kaleye baktı. Şut dışarıya. Anthony Deniz dışarı vuruyor. Immobile bıraktı. Rafa Silva baktı, vurdu. İki kişi kapattı önünü Rafa Silva'nın. Sol kanada Romulo. Romulo aradan oynadı. Hareketlenen Fofana. Bu kez Fofana aldı. Fofana içeride. Fofana vurdu, gol! 82. dakika. Göztepe öne geçiyor. Fofana kurtuldu rakibinden. Golü attı. 2-0'lık mağlubiyetten 3-2'lik üstünlüğe taşıyor Fofana Göztepe'yi Beşiktaş deplasmanında. Rashica Hiroshi'nin üzerine gitti, ortayı yaptı. Topun gelişine vurdu Immobile, son anda Taha. Bir kritik müdahale daha Göztepe savunmasında. Taha Altıkardeş'ten. Gabriel Paulista gönderdiği yerde takım arkadaşı yok. Romulo aldı topu yine. Romulo taşıdı. Sağda Fofana var. Bıraktı sola. Tijanic şut ve gol! Dördüncü gol Göztepe'den Beşiktaş deplasmanında. Çabuk gelişen atak. Taşıdı tek başına Romulo getirdi, sola bıraktı, Tijanic attı. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Göztepe Beşiktaş deplasmanında 4-2 kazanıyor.